I can't keep up with your style.
Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyfiniz yerindedir. Hızlı bir şekilde devam edelim istiyorum ben. Event'e bakalım. Eğlenceli bir şeye benziyor. Yani sizlerden aldığım feedbackler oyuna girene kadar o yönde oldu. İşte zombi oluyorsun veya milleti zombi ediyorsun falan. Zevk almışsınız, beğenmişsiniz. Umarım ben de beğenirim yani. Niye beğenmeyeyim? Güzel bir şeye benziyor o da. otuz dakika gene o da. Eğlenceli olduğu sürece ben gene okey vereceğim bu sefer. Girer girmez quest verdi arkadaşlar bana. Onunla doğru gidiyorum bakalım şöyle. Storm Peaks denen haritaya sizlerle beraber. Zombi olma güzel olmuş. Evet evet şeydekiler yazdı. Discord'dan falan da muhabbete edildi. Beğenmişsiniz yani. Güzel demişsiniz. Quest'in olduğu yere doğru geldim. Şimdi quest'i bitiriyorum. Şöyle arkadaşlar, buranın daily'leriyle genel anlamda işim yok. Bu karakterin setini tamamladım ben. O yüzden sadece normal quest'i yapacağım. New Foothold'a gidelim. Hadi bakalım, oraya da bir şeyler kurmuşuz. Gidelim. Companion'ı falan alırım, ne bileyim. Başka bir olayı yok yani benim için şu an daily'lerin. Ee, rehberini atmıştım ben size zaten şeyde, YouTube'da bunun. Yani bir, bir saatte, bir buçuk saatte arkadaşlarla toplanıp full item yaptık bunu zaten. Bunlarla ilgili. Lore'la ilgilenmek, hikayeyle ilgilenmek güzel bir şeydir. Seviyorsanız tabii ki yapın. Yapanlara çok saygı duyuyorum ben ama böyle bir zorunluluğun yok oyun oynamak için yani. Gayet tabii ki hiçbir hikayesini bilmeden sen kendi karakterinle gayet normal bir şekilde oynayabilirsin. Yani o kadarını benden dinlesin. Daha artık spesifik profesyonel oynayacaksa adam gider artık Iceways'ten, WoW'den o kadarına da baksın bence. Çünkü en azından baktığı yerde günceline bakmış olur. Yani video da güncelliğini yitirmemiş olur. Hippogriff Rider'ı kurtaracağız. Collaborator'ın cübbesiyle kafalığını istiyor bir de. Gidelim bir kurtaralım. Şu etkinliği sizlerle beraber yapalım. Biliyorsunuz canlı yayında gösterdiğim şeyleri YouTube'a da atıyorum ama hani canlı yayın üç saat dört saat sürüyor. YouTube'daki video on dakika oluyor sadece rehber içeriğindeki gibi. Gerçi onu da çok istiyorsunuz. Hani sohbet ettiğin, işte oyun oynadığın yerleri de bize göster falan diye de. Şundan kurtulmam lazım. Genelde böyle çalışıyor bunlar. Bunu bunun yanında kesmiş olsam kurtulmuyor mu? Ya bundan anahtar mı çıkıyor? Bakalım. Ki aynen, tamam, anahtar çıkıyor. Çok basit bir şey aslında. Oyunun gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun süre oynayınca şeyleri var. Anlıyorsunuz yani. Bir, aynı mantıkla çalışıyor oyun. Cultist'i keselim. Bir anahtar daha alalım. Tamam, alttaymış. Biz olayı yanlış anladık.
Bunu da kes. Tamam, bunlardan çıkmıştır herhalde. Ha, robe çıktı. Ee, Hood'unu da alalım bunların. Gel. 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 Şunları şöyle alanla topluca kesersek, şuraya da bir alan skillini tekrardan vurursak onu öldürelim. Uzaktan bize damage atmasın. Bunlar da zehri ölüyorlar zaten. Tamam. Hood çıktı mı? Çıkmadı. Allah Allah, ne kadar ilginç. Ha, Hood'u da aldık. Güzel. Bunları yaptık. Basit iş. Şimdi gidip anahtarımızı da alalım ve oyunumuzu oynamaya devam edelim. Şu Druid'in bu arada müptelası oldum. Hızlı hızlı böyle bine, binme inme olayı var ya. Gerçekten çok hoşuma gitmeye başladı. Bu da sonuncu. Yok, drop sizden değil benden girmiş. Kalite düşürerek çözemezsiniz onu. Diyor ki bu topladığın diyor Collaborator'ın robunu yani kıyafetini kullan diyor. Mordrethar'da diyor. Ve hangi e, sırların içinde yatılı olduğunu anla diyor. Araştır, ortaya çıkart diyor. Drop sorunu yok gibi ya bu arada. Direkt anlık bir şey oldu galiba. Şuna da basalım. Bir heal atalım kendimize yalandan. Yoksa patlayacağız. Şunu şöyle attık mı?
I require a target.
Mordrethar Investigated. Runeforge. Tamam. Pelerine bastım. Şu ben şunu kapatayım canlar. Sizin kafanız karışmasın. Hı. Şurada ortada gözüküyor. Şunu da şöyle kıyıya alayım. Bastım.
His power rising, his chains broken.
Onun gücü artıyor. Onun zincirleri kırıldı. Geri dönüşüm yani başkalaşım tekrardan başlıyor diyor. Banished One yani e, dışlanmış olan diyeyim, kendine e, ortaya çıkardığında zaman daralacak diyor. Hazırlan diyor.
Move için diyor şimdi. Quest complete. Click to complete. Buradan click. Aynen click. Çemberleri sabotajla diyor. Sabotajlayalım. Dur bir saniye. Şu varili alalım. Şunun içine atalım. Şunu yapma, her şeyi mahvedeceksin diyor. Şu çocuğa görünmeden şöyle. Heh, heh. Ne yaptın diyor. Bir şey yapmadım oğlum. O yeşil ya, ben yeşil rengini veren boyadan attım daha. Siz merak etmeyin. Siz sakin ya. Totik burada, rahat ol. Aha. Return to, tamam. Görev yerine geri gideceğiz. Bunlarla artık başka bir işimiz yok. Şimdi şu görevi bir bitirelim. Bu ne diyor?
Fail to prevent the spread of this this
Argent Hippogriff Mounted diyor. Hadi Argent Hippogriff'e binerim.
Do what you can to buy us time.
<laughs> Druid'de bu görev çok ilginç oluyormuş. Keşke normal forma geçip. <laughs> Evet. yüz yılın <laughs> kappası gerçekten. İşte dünya... Size söyleyeyim mi bak? Bol var mol var hikaye oğlum bak. Jaina, Jaina diyorum ya şey. Sylvanas, Milvanas, Jailer, Mailer. Bu Grifon'la başa çıkamaz hiçbiri. Bak o kadar söylüyorum. Yani bu arada skorcuları kesmem gerekiyormuş. Oyun bana görev vermiş. Heh. Dolanıp duruyorum ben de. Koca yürekli Grifon be. Yavrum benim be.
I do not have a target.
Hadi bakalım. Bu ne işe yarıyormuş? Şuna, şuna da mark atalım. Dur. Kalabalık yere öldürelim.
You show promise, like the others.
Dostum şuna saldırın. Koca yürekli Grifon. Yavrum benim. Görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Şunları öl, ölün artık. Öl. Heh.
Tamam. Yaptık. Uçağa binen sinek hepsi geldi aklıma. <laughs> Kendin uçabiliyorsun. Evet, doğru. Tamam. Icecrown'daki Daily Quest'leri açıyor.
Tread carefully. I do not fully understand the power of this being.
Herald Do- Dolara Slain. Herald, Herald Dolara'yı gidip keselim.
When the time is right, signal our allies and we shall bring this monster down to
Zandalari Troll'ün bak yıllardır Balance Druid'i oynarım. Ee, severim yani. Oynarım demeyeyim de öyle oturup profesyonel hiç Mythic Plus falan yapmadım şeyle. Ee, yani Mythic Progress falan yapmadım. Ama oynamak istemişimdir. Hep böyle o şişko saçma görüntüsünden dolayı oynamadım. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi diyecek olur abi glifler var işte değişiyor kaldırılıyor falan. Onun da Druid'in mantığına aykırı geldiğini düşünmüşümdür hep. Glifle falan form kaldırmayı veya değiştirmeyi. Zandalari Troll o yönden Balance Druid'i bana sevdirtti biraz. Hoşuma gitti. Bunu tek başıma mı keseceğim ben? Kesemem ki. Heh, yardım etmeleri lazım. Mümkün değil çünkü o... Kardeşim sakin. Bak agro bende bak. Vur onlara. Vur. Heh. Bak cooldown muldan da basarım tamam. Aha bir şeyler oluyor. Çık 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 çık. Allah bizi ne yapmasın. Ya siz nereden geldiniz ya? Siz nereden geldiniz? Tamam, onlardan da kurtulduk. Şunu bir daha vurduk muydu biz solar forma geçeriz. Şimdi nuke'larım ben. Haste'imle beraber. Güzel. Girmemişsin yayın odana. Kirayı mı ödemedin? Aa vallahi dur gireyim. Allah yayın odasına gireceğiz diye ölüyordum. Benim yayında olduğumu oradan anlayan büyük bir kisve var. O yüzden yayın odasını kullanıyorum ama bu <laughs> unutmuşum. Tamam. Ne yapıyoruz? Ready for turning. Geri gidiyoruz. Bir şey yaptığımız yok. Şöyle hızlı giden bir formda.
Görevi bitirelim. Şu görevi bitireyim senin. Portal to Orgrimmar is established. Frozen Allied. Bir saniye. Bu daily mi? Bu daily galiba. Abandon desem geri geliyor mu? Evet geliyor. Tamam. Bu daily. Bununla uğraşmayacağım. Portal to Orgrimmar established. Portal to Orgrimmar. Şuradan Orgrimmar portalına gidelim. Şuradan Orgrimmar portalı. Allah Allah. Benim mi gözüm gö- Ha şu dur. Konuşmadık ki adamla. Take me to Orgrimmar. Böyle mi gönderiyorsun Orgrimmar'a? Death Rising. Bu görevi yapın. Achievement veriyor. Questline'ı yaptık. Questline bitti canlar. Bölüm <laughs> YouTube'dan izleyenler için buraya kadardı. Questline böyle yapılıyor. Bunu yapın, onu söyleyeyim. Neden derseniz başka daily quest'ler açılıyor. Çok hızlı bir şekilde gear kasmaya başlarsınız. Bütün alt karakterlerinize falan hızlı hızlı, hani şu farmı yok sayarak daily quest'ler artı birkaç boss kesseniz her gün. Hani boss'u da boş ver. Her gün daily'leri yapsanız bayağı bir Scourge puanı gelir zaten. Scourge puanı dediğimde onu da anlamayanlar olmuş. Şu Scourge Stone'lardan bahsediyorum yani. Bu şekilde yapabilirsiniz.